Evet, günün üçüncü tadımını Alime Gelin'in kayınvalidesiyle yapıyoruz Tijen Hanımcığım. Gel gel, mürdüm rengi giymişsin. Hadi bakalım tatlımızın tadına bakalım.
Bakalım. Evet, bakalım be.
Buyurun. Fındıkzade.
Sert mi olmuş irmiği? Bir daha bak.
İrmiği mi sert geldi sana?
Bir daha bakacağım aslanım, evet.
Bak bak.
Biraz sert olmuş tatlısı. Bazen yerine şerbet geçmemiş aslanım. O yüzden de sert olabilir biraz.
Bu tarz tatlıları biraz şerbetli mi seversin?
Tabii birazcık şerbeti kaynasa daha güzel olur. Çoktan şerbeti kaynayan tatlı her zaman güzeldir. Evet, içine alır.
Tabii parlak böyle durur.
Daha lezzeti güzel olur. Ama bunun evet şeyleri güzel. Üstünün şeyleri, kreması evet.
Kreması.
Kalıbı güzel olmuş yani güzel şey, evet güzel kesilmiş.
Ha, şekli şemali.
Şekli şema güzel.
Üzerindeki Hindistan cevizini hissettin mi?
Evet hissettim aslanım.
Nasıl?
Hı hı.
Sever misiniz bilmiyorum ama.
Evet aynen güzel. Güzel bir koku vermiş.
Yakışmış mı?
Hı hı. Aynen. Dediğim gibi işte birazcık daha şerbetin içine alsaydın bunu derdim yani.
Ne derdin?
Bu olmuş.
Bu olmamış mı diyorsun şimdi?
Evet. İşte birazcık daha şerbet içine alsaydın belki daha güzel tat verirdin.
Böyle de hafif olmuş.
Biraz evet hafif olmuş. Yani çok da baymadı. Hafif yani.
Peki. Buyurun 2 numaralı tabağımızı açalım. Bir de buna bakalım.
Bunun birazcık da şeyi ince ama kabarması da olmamış. Ama lezzet aldım içinden.
Hı hı.
Şerbeti tatlıya şey vermiş yani güzel bir aran vermiş. Baksana her yerine de gelmiş şerbeti. Bunun şerbeti öyle değil ama onun da kalınlığı güzel olmuş.
Hı hı.
Bunun da şerbeti. Bunun hem şeyleri baksana aslanım ince çok. Bu daha güzel çekmiş şerbetini. Bunun da şeyi güzeldi. Üzerinin kalınlığı.
Yani hem kekinin hem kremasının kalınlığı.
Hem evet aynen. Evet evet baksana bunun çok ince olmuş.
Ama tadı güzel.
Tadı evet tadı güzel. Bundan şerbetini tadı aldım. Biraz su içebilir miyim aslanım?
3 numaralı tabii ki tabağa geçmeden önce bir su içmek istedi validemiz. Afiyet olsun.
Bu da onun gibi kalın. Bunun üzerinde pek yoktu ama bunun onun üzerinde evet güzel dağıtımı da güzel olmuş.
Hı hı.
Biraz daha çok fazla baksana aslanım. Ha dur.
Hayır, yoğunluğu yani katı mı yoksa hani üstünden kayıp gidiyor mu diğer tabaktaki gibi?
Yoğunluğu evet. Katılıyı. Yok. Katılığı güzel. Katılığı güzel. Bunun şerbeti evet almış güzel. Şerbeti çok yoğun olmuş.
Hı.
Güzel kaynamış. Zaten kendini belli etmiş.
Hı.
Zaten şerbet kaynaması birazcık sasa gibi olur. Hani o lezzeti alamazsın.
Haklısın.
Daha çok kaynarsa tatlıya çok güzel bir tat verir. Lezzet verir. Bak bu öyle. Bunun şerbeti güzel kaynamış.
Beğendiniz mi bunu?
Bunun da evet. Bunun da işte keki ince. Öbür tabağa bakacağım aslanım. Karar vereceğim.
Yani beğendim mi beğenmedim mi bu tabağı?
Bunun şerbeti güzel. Şerbeti çok güzel olmuş.
Şerbeti kararında.
Evet. Aynen tatlısına şerbetini yemiş. Hem de şerbet kokusu da aldım.
Anladım. Peki harika.
Buna da bakayım bir.
Açalım son tabağımızı.
Evet. Ay bunun altı pişmemiş.
Bir daha bak bakayım.
Aslanım.
Kameramız da görsün pişip pişmediğini.
Evet şöyle bir bakayım da bir.
Çevirsene tam.
Şöyle. İçi sanki bir hamur gibi gördüm. O yüzden altına baktım. Bunun şerbeti de bundan aldığım gibi aldım.
Hı.
Şerbetini güzel kaynatmış. Bunu şerbeti almış. Her yerine dağılmış aslanım. Bunun şerbeti çok güzel kaynamış.
Tamam.
İçi baya güzel almış şerbetini.
Şimdi şöyle yapın. Sen puanlarını birden başla istersen.
2 vereyim aslanım.
Nereye? 1 numaralı tabağa 2 puan verdi kayınvalidemiz.
2. Buna 5 vereyim aslanım.
4 numaralı tabak 5 puan. Geriye kaldı 3 numaralı ve 2 numaralı tabaklar.
Aslanım buna 1 vereceğim.
2 numaralı tabak 1 puan.
Buna da 4 vereyim.
3 numaralı tabakta 4 puan aldı kayınvalidemizden. Buyurun 1 numaralı tabaktan başlayalım. Bu tabağa kayınvalidemiz 2 puan verdiler. Bakalım bu 2 puan kime gitti? 2 puan hangi geline gitti? Açtık. Gözde.
Ben gerçekten anlamıyorum sizi artık.
Gel Gözde. Öyle sanki hasta olmuş gibi geliyorsun Gözde. Biraz koşa koşa gel ki tabağına.
Enerjimi sömürüyorsunuz o yüzden.
Neden? 2 puan bir düşük puan değil ki Gözde, ne oldu?
Yüksek puan mı? Tijen teyze.
Ya
Tijen teyze bugün eleme günü he.
evet ama 2 puan da güzel bir puan.
Bugün eleme günü ve 2 puan asla güzel bir puan değil. Benim tabağımda asla 2 puanlık bir tabak değil. Niye hakkımı yiyorsun her seferinde? Niye her seferinde düşük puanları bana veriyorsun? Yeter artık ya.
Kalın olmuş. Üzeri de kalın.
E sen az önce buraya tadıma geldiğinde ne yedin?
Dedim ya.
Bunun kekinin hafif kabarmış olması gerekiyor demedin mi?
İşte evet kalın dedim. Üzeri de kalın dedim. Ama bir tık dedim şey keki dedim sert olmuş. Bak onu söyledim. Biraz sert olmuş.
Tatlısı. Ama bayıla bayıla yemedim ki.
Tamam tamam da yaptığın tek kötü yorum keki bir tık sert olmuş dedim.
Evet, sen şerbet almamış.
Başka hiçbir kötü yorumun yok.
Şerbet almamış. Bazen yerine şerbet geçmemiş aslanım. O yüzden de sert olabilir biraz.
Tijen teyze, herkese verilen şerbet bana da verildi. Ben de aynı şerbeti döktüm.
Ama almamış.
Farklı bir şerbet dökmedim oraya ben.
Almamış Gözde. Yani bunu neyini savunuyorsun Gözde?
Neyi almamış Tijen teyze? Ben bunun üzerine niye savunmayayım Tijen teyze?
Almamış. Ama şerbet almamış Gözde. Ne yapabilirim?
Tamam da ben buraya emek verdim. Niye savunmayayım ya? Her gelen kayınvalide niye savunuyorsun, niye savunuyorsun? Ne yapayım? Allah razı olsun deyip böyle durayım mı karşında?
Ben de buraya gelinimi bulmaya geldim. Sana puan dağıtmaya gelmedim.
Gelinini bulmaya gelmiş olabilirsin. Puan dağıtmaya gelmemiş olabilirsin. Bunu da anlıyorum ama benim tabağım 2 puanlık bir tabak değil.
Evet.
Sen kalkıp da eğer ki bunun hafif kabarması gerekiyor diyorsan al sana kabarmış tabak. Daha ne istiyorsun?
Göz göre göre veremem. Keki olmamış. Kekine şerbet gelmemiş. Ne diyeyim Gözde?
E niye öyle de bir değil de iki?
Tamam da şerbetinin çekmeme ihtimali yok.
Ama çok da bayıla bayıla yemedim, çok da güzel demedim.
Ben
Ama dedim ki keki şerbet çekmemişsin. Yani bazı yer hiç görmemiş şerbeti.
Aşkım ben senin dediğini anlıyorum.
bak
Sen en beğenmediğin tabak birdi. Neden iki verdin bir vermedin? Ama
en beğenmediği tabak bir değildi. Döndü dolaştı aklı birde kaldı bir.
dön.
İkincisine gelince ben bu kekin tek tek üzerine delip o şerbeti o şekilde döktüm. O şerbetini almama ihtimali asla yok.
Sen deldin
Ve şerbeti
Sert dedin.
mi?
dökerken evet
Sen deldin mi? Allah Allah biz ne yaptık? Kızlar siz ne yaptınız?
artık bilemiyorum ne yaptınız.
Biz de deldik de Gözde senin tabağına kayınvalidem dedi ki sert dedi. İlk tabak olduğu için çok da kötü zaten yorum yapmadı.
Evet demedi.
Ama diğerlerine bakınca bir saniye. Diğerlerine bakınca demek ki senin kekin ona diğerlerine göre çok çok daha sert geldi.
Aynen.
Madem biz de diyoruz ki ikinci tabağın sadece kreması az dedin, şerbetini çekmiş dedin. Niye biri ona değil de ona vermedin diyoruz.
Evet.
Biz de onu söylüyoruz sana.
Benim derdim o.
Benim de anlamadığım nokta şu.
Heh.
Az önce senin şerbetin çekmemişti. Benimki fazla şerbetliydi. Bu seferkinde nasıl oluyor da benimki şerbetsiz oluyor?
Aşkım bana çok şerbetini çekmedi demedi. Yerinde dedi kadın. Yerinde dedi kadın. Bir şey demedi.
Ben ne dediyse onu diyorum. Onun yorumlarına önemli olan şerbetin kaynaması diye diye dörde kadar gittin.
Mümkünatı yok bir kere. Benim şerbetim gayet güzel çıkmış, gayet güzel.
Evet.
Döndün 1'e 2 verdin. E dedim bire neye biri hangi tabağa verecek? Beğendi diğerlerinin şerbetini.
Ama biri de şeyle
Hayır, basık olmuş dedi kekine.
Bir de şey dedin.
açılsın ondan sonra konuşayım.
Bir de şey dedin. Şerbeti mi olsaymış mı dedi.
Ha.
Tam olacak gibiymiş dedi.
Hayır. Hem şerbetini
Üzerine kır.
Heh.
beğenmedi hem de sert dedi.
Sert dedi aynen.
Ele.
Evet.
Alakası yok.
Ver biri, kafam rahat.
Gayet güzel.
Bunun şerbeti öyle değil ama onun da kalınlığı güzel olmuş.
Hı hı.
Bunun da şerbeti.
Evet, 3 numaralı tabağı tutalım Tijen Hanımcığım. Bu tabağa da 4 puan verdiniz. Bu 4 puan kime gitti?
Bakalım 4 puan kime gitti Tijen Hanımcığım? Açtık. Alime.
Zaten Şambali tatlısı gibi dediğinden benim tabağım olduğunu anladım.
Yetmiyor ya.
Gerçekten anladım.
Anladım.
Beğendiğinden de çok beğendin.
Evet.
Severek yedin çok. Oradan da anladım benim olduğumu. Anne başa dönmeyelim lütfen.
Ya risk girmedim, riskeye giremedim.
Lütfen. Bak sen benim tabaklarımı beğeniyorsun hayatım.
Bak, üçünün arasında kaldım. Bak, üçünün arasında kaldım. Şerbetleri çok güzel kaynamış, çok güzel almış dedim.
Tamam bak sen bunu dedin ki çiğ dedin tamam.
Şey demedim, altı dedim, kızarmamış mı dedim.
Heh.
Ay bunun altı pişmemiş. Yiyince çok güzel, şerbeti çok güzel almış.
Ama bak bunu açtın dedin ki çok güzel dedin. Her şeyini beğendin. Kreması çok güzel tutmuş dedin.
Çok da kötü de yorum yapmadım.
İşte problem o. Sen zaten benim tabağım...
Ama işte riski atamadım.
Ben dedim bana verecek sandım 5'i. Ben gerçekten bana vereceksin sandım.
Riski atamadım.
Çünkü gerçekten çok güzel yorum yaptın tabağıma.
Evet.
Anne geldin benim tabağıma 4 puanı verdin. Benim için 1 puan bile o kadar değerli ki, o kadar önemli ki. 1 puan için ben buradan gidebilirim, bilezik de alabilirim. Ama sen bunun ciddiyetini hala anlayamadın. Sen bu tabağı beğenmedin, hamur dedin, altı çiğ dedin. Dediğim gibi 3 tabağın hiçbirinin altına bakmak senin aklına gelmedi. Bu tabağı yedin dedin ki bu tabakta bir şey var. Beğenmedin. Sonrasında neydi o?
Tamam.
Aldın dedin, ha dedin pişmiş dedin bilmem ne. Çevirdin yani. Öylesine çevirdin bu tabağı. Ama sen benim tabağımı çok beğendin.
Alime çevirmedim. Bir çatal daha aldım ondan. Her yerine dedim güzel eşit dedim, şerbeti gelmiş. Çok da güzel tad aldım dedim. Ama senin 4 puan düşük puan değil.
Ama benim tabağımı açtın dedin ki ne güzel kreması olmuş, her şeyi olmuş dedin, her şeyi.
He.
Hep başa dönmeyelim anne lütfen ya.
Alime sen de o zaman ona göre yapsaydın.
Ama beğendin zaten ya.
5 puanlık tatlı yapsaydın.
Sen daha doğru tatlı yapmayı bilmeyen geline kalktın 4 puan verdin ya.
He. Evet.
Benim sana daha diyecek hiçbir şey yok.
Aşkım en azından benim kekim olmuş, senin kekin bile olmamış ya.
Evet hanımlar, dönelim lütfen. Tutalım 5 puan verdiğiniz tabağa.
Ay aslanım, aslanım gel.
Şimdi Tuğba ve Ayten sona kaldı. Bakalım siz 5 tam puanı böylesi bir günde Tuğba'ya mı yoksa Ayten'e mi verdiniz? Evet bakalım 5 puan hangi geline gitti açtık. Tuğba 5 puan alırken
Senin yapamadığını yaptım.
Ama şerbeti çok güzel almış.
Ayten
Her yerini almış şerbetini.
Ben tabağımın çok güzel olduğunu biliyorum abla.
Yemin ediyorum sizin yüzünüzden her hafta potaya
Şerbeti güzel oldu. Dur
Ayten gel.
Hakkını yedi.
Tijen abla, ben bir kendi tabağımı savunayım.
Tamam Ayten hadi
Bir kere mantıklı bir tatlı
Sonra gel.
savun kızım.
Ben bugün hiç kötü puan almadım sen hariç.
Evet.
Çünkü en lezzetli benim tabağım değil mi? Bugün hepimiz harika bir tabak çıkarttık.
Hı.
Ben şuna 2, 4, pardon şuna 5, şuna 4 verdin demeyeceğim. Buna geldin dedin ki bak
Söyle Ayten.
Evet.
özellikle söylüyorum. Şerbeti çekmemiş.
Doğru.
Tamam dedim. Bazen yerine şerbet geçmemiş aslanım. O yüzden de sert olabilir biraz.
Sen bunun krem şantından puan kırıp da tamam 2 verseydin biri buna verseydin. Bak gel Tijen abla. Şu kuruluğa bakar mısın? Gerçekten bak kalın yere gelmiş. Bak dur.
Dedim zaten.
Ben sana ne diyorum Tijen abla? Bunu beğendin.
Sadece krem şantisi ince dedim buna.
Evet ince.
Tamam. Sen buranın çekmemiş, şekeri çekmemiş tabağına, şerbeti çekmemiş tabağa 2 veriyorsun, benim tabağıma 1 veriyorsun.
Krem şantisi ince. Bak o da gerçekten de biraz bu senin biraz daha kalın olsaydın evet çok güzelmiştin.
Bak, dinliyorum.
Onun da kalın olduğu için şerbeti çekmemiş içine.
Siz kayınvalideler haksız puanlama yapıyorsunuz.
He. Evet ay siz.
Her seferinde aynı yapıyorsunuz. Çünkü neden biliyor musun?
He.
Şerbeti çekmemiş dediğin tabağa 2 verdin, benim güzel tabağıma 1 verdin.
Doğru.
Öyle mi?
İkiye verebilirdi.
Yapamıyorsunuz.
Evet siz yapıyorsunuz. Baksana gelinler. Siz gelinsiniz ya.
Ya ben bugün yaptığıma eminim. Mükemmel bir tatlı yaptım.
Siz gelinsiniz ya, o yüzden siz yapıyorsunuz her şeyi. Biz sizi. Oo.
Doğru söylüyor kadın AYTEN.
Doğru mu söylüyor?
Evet.
Bak.
Ben bugün lezzetli tabak çıkarttım. Şerbeti çekmemiş tabağa 2 verdi, benim tabağıma 1 verdi. Sen iyi misin?
Ayten ne oldu?
Ayten tabağın güzel olmamış. Olmamış. Lezzet alamadım Ayten.
Tijen abla, bugün puanlarım çok güzeldi. Çünkü tabağımın lezzetine güveniyordum. Güzel tatlı yaptığıma da güveniyorum. Çünkü lezzetli tatlı yapıyorum.
Ben almadım.
Sen bak şerbeti çekmiş tabağa 1 verdin. Çünkü aklın karıştı.
Yok karışmadı.
Dedin ki Alime de olabilir dedin.
Yok Alime'nin tabağı belliydi.
Bak tuttun şerbeti çekmemiş tabağa 2 verdin.
Haksızlık yaptı.
Haksızlık. Ya iyi bak bir sürü seyir bir saniye.
Aytenciğim, iki hazımsızın üstüne bir hazımsız da sen mi eklendin?
Gözdeciğim bir saniye. Ben tabağımı savunayım, sen kendi sonra konuş.
Tamam, tabağı savunmayı geçtim de iki hazımsızın üstüne bir hazımsız sen mi eklendin?
Sen bir şey söyle. Konuşmada bir şey söyleyeceğim Gözde Hanım. Öyle iki hazımsız. Şöyle böyle diye konuşamazsın. Bana kişisel olarak
Terbiyesizleşme.
Niye konuşamıyorum?
hazımsız diyebilirsin. Şu hazımsız diye konuşamazsın.
Niye sen bana çıkıp beceriksiz diyebiliyorsan ben de hazımsız diyebilirim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Dün gelmiş Ayten bile senin tabağını kötülüyorsa sen kötü yemek yapıyorsundur Gözde.
Hiç de kötü yemek yapmıyorum. Dört dört yemek yapıyorum ben.
Sen hatta bu sezon gelmiş geçmiş en başarısız gelinsin.
Ben başım. Niye? Sen de benimle bu şekilde konuşamazsın Tuğba o zaman.
En başarısızsın. Ayten'den git kurs al.
Benim seninle nasıl konuştuğuma dikkat etmem gerektiğini düşünüyorsan sen de dikkat edeceksin.
Ayten kurs ver. Bak Ayten'cim Gözde arkadaşımıza kurs ver.
Öyle olacak abla. Yemek yemeyi öğreteceğim ben sana Gözdeciğim. Yemek yemeyi sana ben öğreteceğim.
Asıl hazımsız kendi.
Pardon, yemek yapmayı öğreteceğim sana.
Ayten'e iki verecektin, buna bir verecektin.
Dikkat et de öğreteceğim derken öğrenme.
Evet hanımlar, bunca kaosun içinde Ayten'in test sonucu, hamilelik testi sonucu elimizde.
Bebeğim. Bebek var.
Aa!
Sonuç belli oldu. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Kritiğe geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
O zaman kritikteyiz.